Sevgili çocuklar merhaba. İkinci çizgi çalışmalarıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yuvarlak çizgi çalışmaları, yatay çizgi çalışmaları ve kısa çizgi çalışmaları yapacağız çocuklar. Hem eğik hem dik kısa çizgi çalışmaları yapacağız. Hadi bakalım başlayalım. İlk olarak en üstten başlıyoruz çocuklar. Yukarıdan aşağıya doğru 1, 2, 3. çizgiye kadar iniyoruz. Üstünden gidiyoruz. Yukarıdan başladım, aşağı indim. Yukarıya. Aşağı iniyorum. 3. çizgiden dönüyorum. Yukarıya. Aşağı iniyorum. Yukarıya. Bu şekilde parmaklarımı çalıştırıyorum. Aslında bu çizdiklerimizi harfler başladığında göreceksiniz. Onları kullanacaksınız çocuklar. Yavaşça yapıyoruz. Acelemiz yok. Amacımız burada hızlı yapıp bitirmek değil. Yavaşça yapıp güzele ulaşmak ve parmak kaslarımızı çalıştırmak çocuklar. Bu şekilde devam ediyoruz. Sizler de bu sayfadaki çizgi çalışmalarını güzel yazı defterinize yapabilirsiniz. İsterseniz bir sayfanıza iki tanesini bölebilip yapabilirsiniz. Burada ise yatay ve dikey var. Buradan başladım. Yukarıya, sağ, aşağı, sağ, yukarı, sağ, aşağı, sağa gidiyorum, yukarı. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet. Bu şekilde parmak kaslarımızı daha güçlü hale getireceğiz çocuklar. Bu çizgi çalışmalarını da tamamladıktan sonra artık kendinizi hazır hissediyorsanız harf çalışmalarına geçebilirsiniz. Evet, şimdi ise yuvarlak çizgi çalışmalarını yapıyoruz. Bakın buradan başladım. Çizginin hemen altından başlıyorum. Çizgiye kavuşuyorum. Ulaştım alt çizgiye ve kıvırdım. Çizginin hemen altından başladım. Aşağı iniyorum üçüncü çizgiye. Çizgiye değdim, kıvırdım. Hemen altından başladım. Çizgiye ulaştım. Aşağı indim, kıvırdım. Evet. Çizgiden değil hemen altından başlıyorum çocuklar. Görüyorsunuz değil mi? Bu şekilde yapıyoruz. Evet. Bakın çizgide değil hemen altından başlıyorum. Çizginin hemen altından. Çizginin hemen altından bu şekilde yapıyoruz. Evet.
Bu şekilde yuvarlak çizgi çalışmalarımıza da başlamış olduk. Şimdi aynı şekilde bu yuvarlak çizgi çalışmamızda çizginin hemen altından başladım. Üçüncü çizgiye indim, döndüm, birleştirdim. Başladım. Üçüncü çizgiye indim, döndüm, birleştirdim. Çocuklar birleştirmeyi unutmayın. Yarım bırakmayın çizginizi. Başladığınız noktada çizgiyi birleştirin. Tamam mı? Yarım bırakmayın yuvarlağınızı. Bakın çizginin altından başladım, döndüm, birleştirdim. Çizginin altından başladım, döndüm, birleştirdim. Bu şekilde yapıyoruz. Evet. Burada ise kısa ve uzun dik çizgilerimiz var. Uzun çizgileri zaten büyük harfleri kullanırken yapacaksınız. Kısa çizgileri de küçük harfleri kullanırken yapacaksınız. Yukarıdan aşağıya. Birinci çizgiden üçüncü çizgiye bu şekilde yapıyoruz. Bu kısa çizgiler küçük harf aralığıdır çocuklar burası. Bu şekilde 3 uzun, 3 kısa. 3 uzun, 3 kısa. 3 uzun, 3 kısa şeklinde harfle yapıyoruz. Çizgilerimizi çiziyoruz. Evet. Şimdi eğik çizgilerimizi yapalım. Yine 3 uzun, 3 kısa şeklinde bu şekilde birinci çizgiden üçüncü çizgiye küçük harf aralığımız burası. 3 tane uzun, 3 tane kısa eğik çizgi. 3 tane uzun, 3 tane kısa eğik çizgi. Evet, 3 uzun, 3 kısa eğik çizgi. Bu şekilde yapıyoruz. Sizler, evet çocuklar, sizler de bunları güzel yazı defterinize, mesela bu ikisini güzel yazı defterinize yarımşar yarımşar bölüp yapabilirsiniz. Yani defterinizin yarısında bunu, yarısında bunu yapabilirsiniz. Yarısına bu çizgimizi, yarısına bunu yapabilirsiniz. Bu şekilde defteri sayfanızı ikiye bölüp bu çizgileri yapabilirsiniz. Bunları tamamladıktan sonra büyük ihtimalle çocuklar bunlar üzerinde çalıştıktan sonra artık harflere başlamaya hazırdır kaslarınız. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin çocuklar. Görüşmek üzere.